Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dünya hayatı sıkıştırdıkça veya başındaki belalar arttıkça bir insanın ölsem de kurtulsam demesi ya da Allah'ım ölümümü erken gönder diye duada bulunması caiz değildir. Çünkü bir saat fazla yaşayıp o bir saatte iki rekat namaz kılmak. Hatta iki dakika fazla yaşayıp, o iki dakikada Subhanallah mesela demek, bir zikir yapmak, bu fani dünyanın tamamından değerlidir. Öldükten sonra bir kere Subhanallah demek mümkün olmadığına göre, bu dünyadayken ancak Subhanallah diyebileceğimize göre onu diyeceğimiz hayatı devam ettirmemiz gerekir. Ölümü temenni etmek Allah'ın gönderdiği imtihan dünyasından kaçmaktır. Bu kaçış caiz değildir. E belalar çok geldi, sıkıntılar çok geldi e Allah görüyor. Veren o, imtihan eden o, sonuçları değerlendirecek olan o kul kaçmak değil, kazanmak için çalışmalıdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.